Bugün konumuz Throwia. Karakterinizi giyindirdiğiniz, Throwia dünyasında ticaret yaptığınız, item düşürdüğünüz, aldığınız, sattığınız, insanlarla sosyalleştiğiniz bir oyunun temelini oluşturmaya çalışıyorduk. Ve bunun aşamalarını beraberce beyin fırtınası yaparak ilerleteceğimizi anlatmıştım size. Gene geldi çattı o günlerden bir tanesi. Şimdi elimizde bir tane hayali dünya var. Pokemon dünyası gibi eskilerin popüler çizgi filmlerini düşünün. Bu dünyayı keyfimizce inşa edebiliriz. Kalem bizim elimizde. Ve bu dünyanın kendine ait bir sosyal ortamı var. İnsanların meşgul oldukları ticaretler, alımlar, satımlar, bunlar hep oyuncuların meşgaleleri olacak. Bu dünyanın temellerinden bir tanesi de macera. Oyuncuların beraberce oyunun dünyasına karşı mücadele ettikleri oyun modu olacak. Bugün hep beraber bunu yorumlayacağız. O zaman videoya başlayalım. Resimler rezalet oldu. Şimdi sohbete bahane sosyal tarafı güçlü bir M M O oyunu oluşturmak istiyoruz değil mi? O yüzdendir ki zaten oyunumuz sıra tabanlı. Bu tip oyunları bilirsiniz. Beceri atışınızı yapıyorsunuz. Sıra size gelene kadar gevezelik. Sürekli sizi tetikte tutan aksiyon bir durum yok. Bu türün halen kullanılamayan ciddi bir potansiyeli olduğunu size anlatmıştım. Niye böyle düşünüyorum biliyor musunuz? YouTube'daki bazı videoları hatırlayın. Tetris taşlara böyle minnoş minnoş, böyle jelibon jelibon yukarıdan düşüyor. Onlar böyle yerlerine cuk oturduk. Böyle bir rahatlatıcı videolar vardı. İşte bu oyun türünde öyle bir potansiyel var. Etraftaki toprakları böyle paramparça ederek kazma, yok etme. Bunun insanda oluşturduğu çok hoş bir terapi etkisi var. Ama bu oyun türünü yapanlar bunun üstüne hiç oynamamışlar. Çok ciddi bir zemini önünüze koyuyorlar ama sizi tatmin edecek şekilde patlatamıyorsunuz toprakları. İşte oyuncuya bunu vermemiz lazım. Benim kafamda bu var. Toprağı parampinçik edecek.
Parampinçik.
Aklımda Throwia dünyasını besleyen iki temel iskelet var. Birincisi burada insanların birbirleriyle rekabet edebildikleri, güç gösterisi yapabildikleri karşılıklı arena, mücadele modunun olması lazım. Oyuncular birbirleriyle burada kapışacaklar bir. İkincisi de oyuncunun oyuncuya karşı değil de oyuncunun Throwia dünyasına karşı vereceği mücadele. İşte o terapi dediğim oyuncuyu rahatlatma hissiyatını tam da burada kullanmak istiyorum. Günün konusu bu. Throwia'da maceraya atılırken kendinizi bir tane mağaraya girerken hayal edin. Şimdi mağaraya giriş yaptık. Mağaraya giriş yaptıktan sonra biz aslında bir haritanın ilk adımındayız. Mavi yerden level bir mağaraya giriş yapmış olduk. Roguelike oyunları hatırlayın. Buradaysanız yaratıkla mı savaşacaksın? Yoksa ne olduğu bilinmeyen bir noktaya mı gideceksin? Kamp ateşine gidip canını mı yükselteceksin? Yani bizim oyunda da M M O olmasına rağmen tıpkı buradaki roguelike oyunlar gibi bakın şemalar çıkacak tercihlere göre. Şimdi biz ilk adım level bir mağaraya giriş yaptık. Mağaraya giriş yaptıktan sonra oyuncu kendisini aşağı yukarı böyle bir yerde bulacak. Bu mağara baştan sona rastgele oluşan bir mağara. Mesela tüm toprakları patlattım ve mağaranın sınırlarına bakın. Her oluşturduğum mağarada sınırlar farklı. Her oyuncuya özel harita tasarlanacak sürekli.
Mağara sınırları rastgele oluşuyor dedik. Aynı şey mağaranın içerisindeki kaynaklar için de geçerli. Mağaranın içerisinde karşılaşacağınız olaylar her el rastgele ve oyuncuya özel gerçekleşecek. Oyuncu burada sağ solu patlataraktan keşfe başlayacak. Mesela bir toprağı patlattığınızda neyle karşılaşabilirsiniz? İşlenebilir bir sürü maden çeşidi çıkabilir. İtem düşebilir, sandık çıkabilir, canavarlar çıkıp size saldırabilir, easter egg'ler çıkabilir, başka mağaraya geçiş kapısı çıkabilir. O yüzden oyuncu burada toprakları kazarken dikkatli olması lazım. Haritada temsili bir maden tanımlaması yaptık. Onları ön plana çıkarayım. Bakın solda ve aşağıda varmış. Ben diyorum ki bana yeni bir harita oluştur. Hem başladığım yer değişecek, dikkat edin, hem altınların tanımlandığı yer değişecek. Bakın haritanın sol tarafında başladım. Altın üstte sağda çıktı. Bir daha oluştur. Sağda başladım, sol tarafta iki tane çıktı. Altın sayısını beş yapalım. Bakın en üstte başladım. Alt taraf komple altın. Böyle bir haritaya denk gelmek isteyecek oyuncu. Tabi oyuncu bunları görmüyor. Bunlar arka tarafta gizli oluyorlar. Tıpkı bu altınlar gibi canavarlarından itemlerine her şey her el rastgele oyuncuya özel oluşacak. Kafamdaki plan bu. Bu arada görsellere takılmayın. Şu an baktığımız şey oyun değil, prototip. Hatta görsel şöyleydi. <laughs> Kardeşim dedim azıcık da şöyle bir görsel yükleyelim, gözünüzde canlansın. Şu an harita sadece rastgele altın oluşturuyor. Sırf size bu rastgeleliği gösterebilmem için. Yaratıktır, odur budur, daha onlar yok. Başa dönelim. Macera kısmına girdik. İlk mağaradan oyuna giriş yaptık. Böyle bir sahne var karşımızda. Burada oyuncu sağındaki solundaki toprakları paramparça edecek. Sürekli bir arayış içerisinde bir şeyler arayacak. Sağ aşağıda mesela altın madenini buldum. Oyuncu burada altına vuruş yaptığında altının parçaları yere düşecek. Otomatikman oyuncunun sağ üstteki çantasının içerisine gidecek. Mesela misket roketi alalım. Attıktan sonra parçalansın. Oyunda ne dedik? Farklı farklı tiplerde silahlar olacak dedik. Hem onu da tekrardan görmüş olun. Atıyoruz, parçalanıyor tekrardan. Eriticiyi atalım. Bakın patlayacak. Ufak ufak eritecek bunları. Bakın molotof gibi. Bu tip pek çok silah çeşidi olduğunu konuşmuştuk zaten. Tamam. Dedim ki yeter. Ben daha fazla burada arayışta bulunmak istemiyorum. Çünkü hep böyle maden çıkmayacak. Yaratık da çıkabilir. Riske girmek istemiyorum. Bana kapı lazım. Ben buradan ayrılacağım. Hemen oyuncu kapıyı arayacak. Aşağı ışınlanalım. Teleportu seçtim. Kapıyı buldum. Misket bombası atayım. Misket bombası çok vuruyor. Oyunumuz sıra tabanlı ama dikkat ediyorsanız hep ben oynuyorum. Bunun temel sebebi oyunda şu an benden başka muhatap yok. Toprağı patlattığımda bir canavar çıkarsa bir o oynar bir ben oynarım. Muhatap ikiye çıkar. Ya da takım arkadaşlarımla bu oyuna girersem bir ben oynarım bir arkadaşlarım oynar. Kapıyı bulduk. Biz maceranın birinci mağarasındaydık hatırlarsanız. Teleportu seçiyorum. Kapıyı atıyorum. Hop otomatikman diğer adım. Kırmızı olan mekanı tamamladık. Level bir mağara. Kolaydı oyun başlangıcı. Biri tamamladıktan sonra oyun oyuncuya üç tane rastgele seçenek Sunacak. Tıpkı mağara gibi buradaki seçenekler de oyuncuya özel gelecek rastgele. Level bir yeni bir mağara, level üç daha zorlu yeni bir mağara ve soru işareti ne çıkacağı belli değil. Buradaki çeşitliliği keyfimize göre arttıracağız. Ben dedim ki ben güçlüyüm kardeşim. Seçimimi level üçten yana yaptım. Level üç mağarayı seçtikten sonra bambaşka ve daha zorlu bir mağarada buldum kendimi. Daha zorlu yaratık çıkabilir, daha büyük ödüller çıkabilir. Altın beni kesmiyordur, elmas madenleri çıkabilir burada. Aynı mantık yine burada oyuncu etrafı parçalayacak, çıkış kapısını bulmaya çalışacak ya da burada biraz daha vakit geçirip buradaki materyalleri toplayacak, yaratıklarla savaşacak. Sonra buradan yine gitmeye karar verdim. Teleportla kapıya atış yapacağım. üç level mağarayı tamamladım. Sonra bakın önüme üç tane daha rastgele seçenek attım. Mini boss level beş, level üç daha da zorlaştı. Başa dönelim. Soru işaretini seçseydim biraz daha kolaylı yollardan yeni yol oluşturacaktı bana. Yani oyunun gidişatı her zaman oyuncuya özel ve onun tercihlerine oranla şekillenecek. Şimdi ama oyun içerisinde oyuncu her yere böyle patlattı, canavarları kesti, itemleri sağ üstteki çantasında topladı. Bu itemler onun olmuyor. Bu itemlere sahip olmak için arada bir çıkan kaçış kapısını bulması lazım. O yüzdendir buradaki tercihleri alırken oyuncu dikkat edecek. Güzel itemler düşürdüyse bir an önce kaçış kapısının bulması gerek. Bulamadan ölürse itemleri kaybedecek. O yüzden bazen oyuncu madeni temizlemek yerine bir an önce çıkışı bulmaya çalışacak. Toprağın içerisinde eyvah yaratık mı çıkacak? Ulan yaratık çıkmadan şu kapıyı bulsam ölmek üzereyim, itemler gidecek gerilimi. Tabi bu biraz acımasız dersek ileride belki de sistemi değiştiririz. Alternatif çözümler var. Büyük ihtimalle oyuncular tek girdiklerinde düşük level'lardan dallandıracaklar burayı. Toplu ve güçlü ekiplerle girdiklerinde daha bol ödüller alabilmek için böyle büyük avlar peşinde koşacaklar. Oyun aslında her an bir sandık açtığınız oyun, biliyor musunuz? Oyunlardaki sandık açma mekaniğini düşünün. Sandık açarsınız, acaba ne çıkacak? Aynı şeyi burada da yaşıyoruz aslında. Sandık açıyorum, acaba ne çıkacak? Yaratık mı çıkacak topraktan? Şanslıysam item mi düşecek? Maden mi çıkacak? Kapı mı çıkacak? Oyuncuya sürekli heyecan ve gerilim yaşattığımız bir sistem. Kafamdaki kalıp şu anlık böyle. Fikrim dediğim gibi değişebilir. Her şeye açığım. Tartışalım. Daha iyi hale getirebiliriz. Belki de değiştirebiliriz. Evet, biraz konuşmaktan yorulmuş olabilirim. Doğrudur. Ama kapatmadan bir de son Throwia videosuna yaptığınız yorumlara bakalım bakayım. Bir iki tane. Emir Talha Temel, harita tasarlama olsun. Anlamayanlar için oyuncular da harita tasarlasın ve en çok sevilen harita bir hafta boyunca haritalar arasında en üstte olsun. Bu çok mümkün gözükmüyor. Birincisi macera tarafı zaten random oluşuyor şu anki sistemde. Diğer taraf için de versus tarafı için de tam tersi. Direkt nakış nakış bizim dokuduğumuz haritalar olacak. Bizim oyun sıra tabanlı bir satranç gibi aslında. Beyaz taş her zaman üstün belli oranda ilk başlayan olduğu için. İlla avantajlı olan taraf olacaktır ama bunu minimuma indirmek için haritaları nakış nakış hem görsel anlamda hem de oynanış anlamında işleriz. Ciddi hazırlanmış haritalar olur, eğlence haritalarımız olur ama hepsini biz hazırlarız diye düşünüyorum. Esat Berkil, silahlar mağazada, pazarda takaslanabilir ya da satılabilir olsa daha dinamik bir sistem olur bence.
Direkt bir şeyin ham maddesini satabilirsiniz. Onları ister işleyip satacaksınız, ister iteme dönüştürüp itemi satacaksınız. Direkt item de düşebilir, onu da satabilirsiniz. Marketi zengin bir oyun dinamiği var kafamda. Silverback fikir. Aynı Feign'deki deli rolü gibi orijinal farklı silahlar gelebilir. Örneğin bir silah düşünün. Havada kaldığı süre boyunca güç kazanıyor. Ben bunu daha önce böyle bir oyunda görmedim ama iddialı konuşmuyorum. Çünkü daha önce konuştum. Büyücü rolü çok güzel bir rol buldum arkadaşlar dedim. Başka oyunda çıktı. <laughs> Bak bir basketbol topu düşünün. O silahın konseptine çok da uygun bu. Oyuncu üç sayılık atış atıyor gibi ve havada kaldığı süre boyunca güç kazanıyor bu atış. Silah, konsept, yetenek birbirine çok uygun. Bunun gibi çok farklı özelliklere sahip silah tipleri olur. Mesela bu silahta oyuncu sürekli parabol atma zorunluluğu hisseder. Havada uzun süre kalsın da düşene kadar daha da güçlü vursun diye. E bunu yapınca tabii ıskalama riskini göze alır. Zor atış. Bu tip çok mekanik var aklımda. Bunu da zaten Twitter üstünden paylaşmıştım. Orayı da yeni açtım. <laughs> Artık biraz daha sosyal tarafları kullanmak istiyorum. Oyunlarla ilgili ufak bilgileri burada sizlerle paylaşmak harbiden güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Gelecek günlerde, gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Haydi bakayım.